on dokuz yaşında, on dokuz yirmi yaşlarında tıfıl bir gıda mühendisliği öğrencisiyken e, Viktor'la hasbelkader tanıştığımda Allah'ım bu ne kadar değişik bir adam dediğimi çok iyi hatırlıyorum. E, sonrasında birçok alanda, e, hep gıda sektöründe çalıştığım için e, birçok alanda onunla beraber e, çalışma fırsatım, yollarımızın kesişme fırsatı bulundu. Ve e, e, onun attığı tohumlarla e, ve Buğday Derneği'nin e, bu tohumları yetiş, e, büyütmesiyle ve e, bu güzel e, etkinliklerde e, düzenlemesiyle ve bunların ilkine beni konuşmacı olarak davet ettiği için çok teşekkür ediyorum. Tüm ekibe teşekkür ediyorum. E, benim hikayemi esasında e, biraz özetlenmiş oldu. Makarna Lütfen üç senelik bir firma. E, ve e, evet, çocuğum sebze yemiyordu ama esasında eşim sebze ırkçısıdır. Hikaye esasında eşimden başlıyor. Ee, daha da öncesinde hikaye esasında benden başlıyor. Bu bıdılık e, benim, evet. <laughs> Geçen yüzyıldan kalma bir ilk fotoğrafımız. Ee, benim e, üç yaşında çekilmiş bir fotoğrafım ve muhtemelen dünya üzerindeki ilk fotoğrafım. Ee, neden benden başlıyorum? Çünkü bir şirket olarak, yani bir limited vesaire, işte e-ticaret yapıyorum vesaire, bunun çok önemi yok. Çünkü ben orta halli bir aileden gelen bir, e, hele yani hani tamam biraz daha iyi bir durumdayız Türkiye'de belki iki bin kilometre doğuya göre ama e, bir Türk kadını olarak eğer bir şeyler yapabildiysem ve arkamda zengin bir koca ve zengin bir baba olmadan bir şeyler yapabildiysem benim size anlatmak istediğim hikaye bu. O yüzden hikaye benden başlıyor ve sonra bu bıdılığa gidiyoruz. <laughs> Bu bıdılık e, muhtemelen bir buçuk yaşındaki e, kızım, bir, bir bininci filan fotoğrafı yani hani arada otuz sene var, otuz beş sene var ve e, çok fazla fotoğrafına, yani bir, birçoğumuzun çocuğunun çok fazla fotoğrafı var. E, hikaye ona gidiyor çünkü işte eşim sebze ırkçısı olduğundan ve sebze yemediğinden dolayı ve kızım ona benzemesin diye çabalarım oldu. Tekrar bana dönersek, e, Pendik doğumluyum, bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum. Ee, babam tezgahtar emeklisi, annem ev kadını. Gerçi sonra bir, bir dönem halk eğitimde öğretmenlik yaptı. Biraz azmimin, hırsımın ondan kaynaklandığını düşünüyorum açıkçası. Ee, iki ablam var. Ee, üç kızı da e, bize mesela bebek almadılar ya da aldılarsa bile hatırlamıyorum. Çünkü babaannem rahmetli bir gün bir şey merak etmiş büyük ablam. Gitmiş mikroskop almış gelmiş. İşte hiçbir zaman bize hani e, e, şey yapmamızı istemediler. E, ne derler böyle erkek peşinde koşmamızı falan istemediler. Bileğinizde altın bileziğiniz olsun. E, hiç kimseye boyun eğmeyin. E, kendi kendinize hayatınızı devam ettirebilecek durumda olun. Başınız dik olsun dediler.
Ve o hikayenin bu girişi o yüzden önemli. Ben ortalama bir e, e, ekonomik seviyeden gelen meraklı bir ailenin çocuğuyum. E, güzel bir eğitim aldım. Burslu bir vakıf lisesinde e, okudum. E, tahmin edebileceğiniz gibi o İzmir sıcağında siyah giymiş rockçı benim. <laughs> Ege Üniversitesi Gıda Mühendisliğini kazandım. İzmir'de okudum. Ee, burada bu resim dışında hani çok fazla resim de paylaşmak istemedim açıkçası. Burada sektörde çalışmış birçok arkadaşım var. Mezuniyet akabinde e, hatta e, mezun olmadan önce akademisyenlik teklifi geldi. Gene böyle elim cebimde bir tane dokum üzerine bir şeyler anlatmışım. <laughs> Hocanın hoşuna gitmiş. E, ondan sonra ama işte hani para kazanmam lazım. Hani diyorum ya, ailenin zaten belirli bir şeyi var. İstanbul'a, herkes İstanbul'a gelmeye çalışıyor, çalışmak. Benim ailem orada. Döndüm e, ve şey çalışmaya başladım. Çok hızlı bir şekilde iş hayatına girdim. İşte üç kuruş cebim para görünce gittim yüksek lisans, işte e, pazarlama üzerine yüksek lisans yaptım. Yüksek lisans tezimi e, ürün farklılaştırma üzerine yaptım ki o şu işte makarna lütfen artık e, kırk elli çeşit makarna erişte mantının dışında e, sebze kuruları, çorbaları, böyle farklı inovatif denilen hani e, ürünler çıkarmaya çalışan bir şirket olması belki de buradaki işte ürün farklılaştırması yüksek lisansın tezinden kaynaklanan bir şey olabilir. Sonrasında da e, işte hep küçük firmalar, hiçbir zaman neredeyse çok büyük bir işte e, rafine ürün diyebileceğim bir firmada çalışmadım. Ama işte e, Gizem'in de söylediği gibi bazı sorunlar oldu. Yani hepimizin iş hayatında başına geliyor doğal olarak. Ben ona şey diyorum, yani şu anda hayatımda acayip çalıştığım bir dönemdeyim. Çok çalışıyorum. Bütün yakınlarım söylüyorlar, devamlı ergen gibi elimde telefon, çünkü e-ticaret yaptığımız için böyle herkese cevap yetiştir vesaire. Ve e, ama ben bundan çok memnunum. Yani bu eski çalışan işte müdürlerim demek ki içimdeki potansiyeli <laughs> çıkartamamışlar diyorum sadece. Ve hikaye Peri'ye geri dönüyor. Çünkü e, hamilelik sırasında işsiz kaldım. E, ve e, bebiş doğdu ve kucağımda, bir de hani hani e, hamilelik geçirmiş olanlar, lohusa e, olanlar bilirler. Hamilelik kafası başka bir kafa, lohusa kafası başka bir kafa. Kucağınızda minicik bir bebek, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ona en iyi şekilde bakmaya çalışıyorsunuz, e, en iyi şekilde beslemeye çalışıyorsunuz, geleceği hakkında endişeleniyorsunuz. Bir de hatta bu kadar eğitim almış bir insan olarak ben kendi geleceğim hakkında da çok ciddi varoluşsal e, e, şeylere girdim. Ne yapacağım ben? Özel, hem maddi, çünkü hani işsizim vesaire filan feşman. Hem de manevi, çünkü kendimi gerçekleştirmek istiyorum. Bir şeyler ortaya çıkarmak istiyorum. Eşimin, çocuğumun benden gurur duymasını istiyorum. O kadar eğitim almışım. Annemin, babamın benden gurur duymasını istiyorum.
Ee, eşim bahsettiğim gibi kızımdan önce, yani onun ek gıdaya geçmesinden vesairesinden önce esasında eşimi düzeltmem gerektiğini söyledim. Çünkü eşim gerçekten, yani burada yüzüne söyleyeyim, gerçekten sebze ırkçısıdır. Ispanağı sadece kavrulmuş yer, semizotunun salatasını yer, karnabahara bozuk patates muamelesi yapar. Hiçbir şekilde yedirebilme imkanınız olmaz. Hikaye doğru. Ee, bir gün işte hani daha fazla e, sebze olsun diye ve hani bir şekilde nasıl bunu pratikleştireyim? Çünkü ıspanağı alıyorsunuz, bir kilo ıspanağın yıkaması yarım saat sürüyor, insanın beli ağrıyor. Yani deli gibi de su harcanıyor orada. Ee, nasıl yapabilirim bunu vesaire derken kereviz haşladım. Ee, tabii çok kokar. Açtım her tarafları şey yaptım falan böyle. Ondan erişte yaptım. Sundum beyimin önüne <laughs> eve gelince. Ondan sonra yedi. İkinci tabağı istedi. Ah, zafer. Ee, ondan sonra başka böyle denemeler vesaireler. E ben bunu yersem başkaları da yer. İşte arkadaşlarımıza vesairelere sunduk. Ya Tuğba sen zaten hani böyle e, hani iki katmanlı hikayenin hani bir tarafta kendini gerçekleştirme, bir tarafta beslenme temelli gıda e, bir şeyler üretme derdi e, birleşmeye başladı. Ya Tuğba sen bundan neden yürümüyorsun tabiri caizse? Neden olmasın dediler. Ya olur mu olmaz mı'nın tam iki buçuk üç sene sürdüğünü çok rahat bir şekilde söyleyebilirim size. Ne yaptık? Eşimle beraber gidip e, küçük tipte bir, hani bu hikaye biraz da bu bir şeymiş. E, yeni öğrendim, girişimcilikle ilgili bir, e, bir e, büyüğüm var, o anlattı. Bu bir e, şey sistemiymiş benim yaptığım. İlk önce kendin bir deneme prototip yapıyorsun. Bu sadece gıda için geçerli değil. Sonra onu götürüyorsun. Bu bizim işte prototipimiz küçük. İşte evden hallice, kafeden e, biraz daha e, kafelere uygun bir e, mutfak robotu tarzı bir şey aldık. Ben onun içinde hiçbir zaman kek karıştırmadım. Sadece makarna yaptım. E, ve işte ilk makarnalarımız bu sarı trak gözüküyor. Yani tabii fotoğraflar biraz kötü, kusura bakmayın çünkü kaç sene öncenin fotoğrafları. E, e, sarılar kerevizde yüzde kırk kereviz içeriyor. Yani makarnaların e, büyük market, şey, büyük firmaların yapmadığı bir şey değil esas. Yapabileceği bir şey fakat girmek istemedikleri bir pazar olduğu için çok sebzeli makarnalar yapmıyorlar. Ben o araya girdim sadece. Ona niş bir pazar deniyor. yüzde kırk kereviz içeriyor. Yani bir paket makarna aşağı yukarı işte bir, bir iki yüz iki yüz elli gramlık doğram şey temizlenmemiş kereviz içeriyor. Ispanakta yüzde ondan fazla çıkamıyorum. Acıyor. Onu da brokoliyle yüzde on sekiz brokoli koyarak ekledim filan. Bunlar teknik detaylar. Yaptık, ettik. Ondan sonra o evet ilgi görmeye başladı. Ne yapalım, ne edelim? Ben senelerce merdiven altı çalışanlara hmm filan diye burun kıvırmış birisi olarak dedim bu böyle olmaz. Bir yerlerde bir üretimhane açmam lazım. İşte o model bu. Fason ürettireyim dedim. Yani çünkü para yok, bir şey yok. E, pat diye tutup tutmayacağını bilmediğim bir iş için üretimhane açıp açmayacağım belli. Artık onun için nasıl krediye başvuracağım? Ve gittim e, başında durarak formülünü kendim hallederek e, şeyler yaptım. E, fason makarnalarımızı yaptık. Biraz fotoğraf büyük çıkmış burada.
E, ve işte onu satabilmek için te, ben e-ticaretçi değilim, ben hani girişimci değilim. Ben sadece işini bilen, işi bilen bir insan olarak e, ürettiğim şeyi aracısız ulaştırmak açısından, yani bir on sene, on sene önce olsaydı, bir on beş sene önce olsaydı belki de yapmayacaktım bir şey. Çünkü internetten alışveriş bu kadar çok yaygın durumda değildi. Yani batardım herhalde ama şu sıralarda doğru bir şey. Hatta biraz erken bile, çünkü işte e, bazen şey geliyor, havale yazmışsınız ama E F T yaptım olur mu diyen müşterilerim de var. Çünkü yani çok e, herkes çok iyi bilmiyor e-ticareti, yani internetten bir şeyler almayı. Ama hiç önemli değil. Önemli olan insanlara ulaşabilmek. Onlara demek ki hissiyatımızı, içeriğindeki iyiliği e, aktarabiliyoruz ki e, ne, bilmedikleri bir şeye girip gene de e, alışveriş yapmak istiyorlar. Bu insanlara benim böyle bir ürünüm var derken sadece elime bir tane davul alıp kerevizli makarna demedim. Kerevizin faydaları şöyle, işte e, çektirerek pişirirseniz böyle olur. İşte pilav gibi pişirirseniz daha iyi olur. Ya da işte suyunu çek, ata, atmazsanız ondan çorba yaparsınız. Tarifler, bilgiler. Sonra işte tabii o sıralarda boştum. İşte bunu zeytinyağıyla yap, eski zeytinyağcıyım. Zeytinyağının şöyle şöyle özellikleri var. E Tuba biz ne uğraşıyorsun, zeytinyağı koy. Çünkü esasında network üzerinden, yani çevrem üzerinden başladığım için hikaye. İşte mesela birkaç dostumuza gönderdik. Bu Bodrum'dan Aslı Hanım sağ olsun çok güzel fotoğraflar çekti gönderdi. İnternet sitesinde de hala var. Bu mesela sebzeli tam buğday makarna. Yani şu anda başka yapan vardır ama o dönemde iki bin on üç senesinden bahsediyorum. Türkiye'de bir tek ben yaptım sebzeli tam buğday makarnayı. Çünkü annem tip iki diyabet hastası, ben hipoglisemiyim. Ee, ve şey de var, yani yurt dışında bunun çok örnekleri var. Mesela gidiyoruz şimdi, mümkün olduğu kadar yurt dışı yabancı fuarlara vesairelere gitmeye çalışıyorum. En son Fransa Organik Fuarı'nda yarım buğday makarnalar çıkmış. Yani tam buğdayı hani çok sert bulabilecek ortalama müşteri için yavaş yavaş bir alıştırma makarnası gibi bir şey yapmışlar ve çok da güzel tadı. Ee, Avrupa birçok anlamda tabii ki e, hani paraları olduğu için ilerideler ama bizde de bir şeyler yapılabilir diye düşünüyorum ve bizim şu andaki e, sadece makarnada kalmadık, mantı, erişte onlara da geçtik. Orada da göreceksiniz tam buğdaylarımızı zaten. E, ve e, geri dönelim buna. Bütün sürpriz kaçtı, kusura bakmayın. <laughs> e, bu bir e, üç aylık bir satışta evet bu iş olabilir olmaya başladı. Yani aklımızda oturmaya başladı bir şeyler ve o sırada bir bankanın kadın girişimci kredisi e, ne başvurma imkanım oldu. E, bu teknik bir detay ama gene de hani videoda olacağı için ve insanlar bunu seyredeceği için özellikle paylaşmak istiyorum. O kredinin şeyinde ne derler, hani geri ödemeniz için bir teminat vesaire bir şey göstermeniz gerekiyor. Ben de hiçbir şey yok, para yok, hiçbir şey yok. K G F denilen, Kredi Garanti Fonu denilen yarı kurumsal, şey, çok özür dilerim, yarı kamusal bir şey var, işte Odalar ve Borsalar Birliği falan. Bu hiç parası olmayan ama iyi iş planı sunmuş, fikri iyi olan girişimcilere tamam diyor, kredinin bir bölümünü ben garantör oluyorum sana diyor. Ben o sayede bir kredi alabildim. Tam iki üç ayımı aldı. Bütün bu size anlattığımı gittim bankaya anlattım, bankanın müdürlerine anlattım. Oraya anlattım, oraya anlattım, oraya anlattım. E, ve sonunda verdiler. Ve <laughs> e, krediyi verdikleri andan itibaren, çünkü o kadar çok hayal kurmuşum ve esasında iş planıyla her şeyi halletmişim ki tam on iki saat içinde paranın yarısını harcamıştım. <laughs> Harcamak zorundayım. Hemen yerimizi tuttuk. Tam da <laughs> güzel bir zaman gezi vaktine denk geldi. Haziran iki bin on üç. E, şu anda hala buradayız. yüz yirmi metrekare e, e, bir yerimiz var. Bu Tombik abi hala elektrikçimiz ve biz ne zaman öğle yemeğine otursak mutlaka damlar neyiniz var diye. E, böldük. Aş, altlar her taraf ham de, şeydi. Hani bunları niye söylüyorum? Ben kadın başıma Türkiye'nin taşrasında bunu yaptım. Bunun için söylüyorum. Bu babam yetmiş beş yaşındaki delikanlım. Geçen işte babacığım gelir misin filan. Ya gelmeyeyim kızım. Baba iş filan. A geleyim o zaman <laughs> diye böyle sağ olsun koşturur gelir eder. Ee, bu işte İtalya'dan gelen makarna makinalarımızın iniş anı. Bu makarna makinamızın kendisi. Paranın e, işte <laughs> o yarısının yarısı buna gitti. Bu ilk e, makarna üretimimiz. E, biraz gözyaşı <laughs> görebilirsiniz burada. Çünkü gerçekten e, bunun videosunu çekerken <laughs> ağladım. Bu e, yani o ham beton halini sonra bu, buna çevirdik. Yani Tarım Bakanlığı'nın, hatta gittim Tarım Bakanlığı'ndan ne renk fayans alınacak, o bu filan. Hani taşta bu işler biraz daha kolay oluyor. Çünkü çok az üretimhane olduğu için daha hızlı hareket edebiliyorsunuz onlarla. Bu kurutma makinemiz, makarnanın özel bir kurutmaya ihtiyacı var. Çok az vaktim kaldı, hızlıca ilerliyorum. Ee, üç kadın başladık, şimdi yedi kadınız. Ee, çok güzel, <laughs> bu senenin her sene cicilerimizi değiştiriyoruz, takımlarımızı değiştiriyoruz. Bu seneki de yetişmedi, kusura bakmayın, fotoğraf eski o yüzden. Ee, tam işte mantının tam buğdayını da yaptık. Bu yeşil mercimekli mantı mesela. Bunu e, ne hayallerim var inanamazsınız. Mantının tazesi, ta, şeyi, glutensizi neden olmasın, neden olmasın diye devam ediyoruz. O işte bu işte e, anlatırken ya Tuğba sizin oralarda çok güzel biber vardır. Tarhana yapsana. Ha, tamam yapalım. Bu tarhananın hiçbir bileşeni altmış kilometre öteden gelmiyor. E, çünkü e, lokal çok güzel biber var. kırk tane. Yani esasında Türkiye'de her şehirde e, lokal çok güzel ürünler var. E, e, çok güzel kirazı var mesela Kırklareli'nin. Birçok insanın duymadığı. Ondan reçel yaptık. Biberi çok güzel. İşte e, Yani hepimiz e, bunu hamur karma makinesi aldım hatta e, bizim hatunlar daha rahat karıştırsınlar vesaire diye. Ondan sonra yok efendim o makine yıkamak kolay, zor oluyormuş <laughs> hamur karma makinesi. Ha yani her tarhana döneminde biz böyle Alman milli güreş takımı gibi geziyoruz böyle kollar filan feşman. Ondan sonra tarhanayı kendimiz yapıyoruz. Birçok ürünü kendimiz yapıyoruz. Ürün çeşidi iki yüz altmışı geçti şu anda. Ee, ve bu benim çok gurur duyduğum ama neydi belirsiz değil mi fotoğraflardan bir tanesi. Ne yazık ki alınlığı almamışım çünkü bu çok heyecanla ki bir şeydi. Bu geçen sene Canım Buğday Derneği'nin bütün çabalarıyla e, Türkiye'de düzenlenmesini sağladığı Organik Kongre'de cebimdeki son parayla katıldığım standın, standtaki fotoğrafım. Ee, ve işte orada organik ürünlerimizin yanı sıra birkaç ürünümüzün daha tabii satış olmadı, birkaç tadımı oldu. Bu benim için gerçekten çok kıymetli bir fotoğraf. Çünkü e, neler yapabileceğim hakkında e, sizlere fikir verirken neler yapabil-, ileride neler yapabileceğim hakkında bana da e, fikirler veriyor. Ben çocuğuma yedirmediğim, aileme yedirmediğim hiçbir şeyi satmıyorum. Hani bu çok reklam gibi olacak, çok özür diliyorum ama üretilmesini de e, engellemek için elimden geleni yapıyorum. E, bu salonda birçok aynı ürünleri yaptığımız, sattığımız insanlar vardır başımla beraber. Hiçbiriniz benim rakibim değilsiniz, ben sizin rakibiniz değilim. Çünkü aynı güzel insanların içinde aynı pazarı büyütmeye çalışıyoruz. Biz, benim naçizane düşüncem, benim rakiplerim çok büyük rafine gıdalar üreten, beslenme değerlerine önem vermeden e, ve işte sadece gıda güvenliğine birazcık bakan, organik üretim yapmayan ya da bununla ilgili işte karbon ayak izi vesaire bunlara bakmayan, e, bunlar filan yapan insanlar. Yapmayanlar hepimiz zaten beraberiz. Bir sürü bebişlerimiz olacak. İnşallah onları büyüteceğiz. Teşekkür ederim sabrınız için.